Merhaba, ben Erdinç Şahin. Keller Williams Platin Karma Emlak Ofisi'nde emlakçılık yapıyoruz. Terra-Rota takım kurucusuyum. Arsa ve ticari gayrimenkul üzerine çalışıyoruz. Size bugün bir yatırım nasıl olur, yatırım nereden başlar, nereye doğru gider, gayrimenkul hikayesi nereden başlar, nereye doğru gider, bunun üzerinde birazcık bir şeyler konuşmak istiyorum. Gayrimenkul işi bir tarlayla başlıyor. Yani tarla aslında bu işin bir ham maddesi. Tarlada ne yapılabilir? İşte hayvancılık yapılabilir, tarım ürünleri, yani tarımla uğraşılabilir, tarımsal faaliyetlerde bulunabilir. Daha sonra bölgelerin gelişimlerine göre bu tarla alanları büyükşehir belediyeleri, ilçe belediyeleri ve bakanlığın da devreye girmesiyle, şehirlerin ve bölgelerin büyümesiyle buralara imar planları hazırlanmaya başlar. Bu imar planları hazırlandıktan sonra buralar artık belli bir süre sonra, belli planlar yapıldıktan sonra imarlı arsa haline gelir. Yani artık işlenmiş ham madde olmuştur burası. Sonra bu işlenmiş ham madde müteahhitler veya bireysel yatırımcılar vasıtasıyla konut ve ticari gayrimenkul olarak ürüne dönüşür. Yani son tüketiciye giden, parakendeciye giden ürünlere dönüşür. Yani bu ne demek? Buraya bir fabrika gibi düşünürseniz tarla işin ham maddesidir. Sonra belediyeler ve ilgili kurumlar devreye girip bu ham maddeyi işler, işlenmiş ham madde haline getirir. Yani arsa haline getirir. Sonra da yatırımcılar vasıtasıyla da bireysel yatırımcılar veya müteahhit vasıtasıyla da burası konut ve ticari gayrimenkul olarak binalar yapılır. Sonra bu binalar otuz yıl geçer, kırk yıl geçer, kimisi elli altmış yıl geçer. Ömrünü tamamlar. Ömrünü tamamladıktan sonra bu binalar yıkılıp yeniden yapılması lazım. Buna da yenileme süreci denir. Bu, ama bu yenilemede devletin yaptığı destekle, çıkardığı kanunla yapılan bir yenileme var ki buna da kentsel dönüşüm deniyor. Yani bir gayrimenkulün en son ömrünü tamamladıktan sonra kentsel dönüşüme girmeden de mevcut imar planıyla yenileme yapılabilir. Kentsel dönüşüm devletin bu konuda çıkarttığı kanunla vatandaşın belli haklardan yararlanmasını sağlar. Burada en önemli şey şudur. Kentsel dönüşüm girdikten sonra üzerindeki binanın büyüklüğü kalmaz. Artık arsa vasfına döner bina yıkıldıktan sonra ve o arsa üzerindeki mevcut imar planına göre yeni inşaat yapılabilir. Buradaki en kritik nokta budur. Bundan sonra konuları detaylı detaylı, yani işin başından tarladan on sekizinci maddeden detaylı planlamalarla konu konu böyle sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere, sevgiler.